Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 14.0'na geçtik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hatta şurada gördüğünüz gibi 14.0 yazıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu yaptığımız için güzel bir şey yaptıysak şey yazın, yorumlara yazın ve hatta 13.0 falan geri mi dönelim? Çünkü 14.0'dan üstün bir şey çıkana kadar 14.0'da kalacağız. Ve hatta sizin yorumlarınıza göre arkadaşlar gidip 13.0'dan devam edeceğiz. Hatta onun yedeklenmişi bende var. Ondan da devam edebiliriz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu paylaşmayı ve like atmayı ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.